Gitmeyince darılırdı gül kokulu canım annem. Özlem ile sarılırdı gül kokulu canım annem. Gitmeyince darılırdı gül kokulu canım annem. Özlem ile sarılırdı gül kokulu canım annem. Hasta olsam başucumda, elleri hep avucumda. Yanımdaydı her acımda gül kokulu canım annem. Hasta olsam başucumda, elleri hep avucumda. Yanımdaydı her acımda gül kokulu canım annem. Meyletmedi hiç harama, merhem oldu her yarama. Alın teri döker ama gül kokulu canım annem. Meyletmedi hiç harama, merhem oldu her yarama. Alın teri döker ama gül kokulu canım annem. Hem anaydı hem babaydı, sanki sıcak bir sobaydı. Gündüz güneş gece aydı, gül kokulu canım annem. Hem anaydı hem baca. Kapısı yok, bacası yok, gündüzü yok, gecesi yok. Ders alacak hocası yok. Ne yaparız kabrimizde? Kapısı yok, bacası yok, gündüzü yok, gecesi yok. Ders alacak hocası yok. Ne yaparız kabrimizde? Ne yaparız kabrimizde? İnsan susuz ve aç olur, çok şeylere muhtaç olur. İmansızsa çok güç olur. Ne yaparız kabrimizde? İnsan susuz ve aç olur, çok şeylere muhtaç olur. İmansızsa çok güç olur. Ne yaparız kabrimizde?
Dinimin direği namaz, direksiz ayakta durmaz. Dinimin direği namaz, direksiz ayakta durmaz. Namazsız Müslüman olmaz. İlle namaz, ille namaz, ille namaz, ille namaz. Namaz Rabbimden hediye, emir buyurmuş kıl diye. Namaz Rabbimden hediye, emir buyurmuş kıl diye.